Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu başlıktan da anlaşılacağı üzere kurbanlık nasıl seçilir adlı videomuzu çekiyoruz. Bunu çekmemin sebebi yorumlarda bunu istemeniz ve yani önümüz Kurban Bayramı, yani ineğin içinde büyümemiş, hayvandan anlamayan kişiler adına videonun nasıl çekileceği, yani daha doğrusu kurbanın nasıl seçileceğini sizlere anlatacağım. Yani bunu dememin sebebi pazara gidiyorsunuz, hangi hayvanın iyi olduğunu bilmiyorsunuz. Sizi kandırmasınlar diye. Çünkü yani olmaması gerek ama bazıları kandırıyor. Kapaksız kurban satıyor veya hasta kurban satıyor, kurbana olmaz hayvan satıyor. Bu sebepten bu videoyu çekeceğim. Hem de kurbanlıklarımızın bakımını yapacağız. Hem bakımını hem de kurbanın nasıl seçildiğini size anlatacağım. Arkadaşlar ilk önce ben ahırın altlarını temizledim. Buraya yığdım. Bugün biraz fazla idrar yapmışlar. Buralar bayağı su. Daha doğrusu idrar. Şimdi altlarını temizledim. Yemlerini vereceğim. Yemlerini verdikten sonra yani bakımı bitmiş olacak hayvanların. Bu sırada da size kurbanın nasıl çekildiğini, yani seçileceğini anlatacağım. Arkadaşlar ilk olarak ahıra veya çadıra girdiğinizde hayvanın tüyüne bakın arkadaşlar. Tüyü parlak olan hayvan her zaman iyidir. Bakın bu hayvanımızın tüyü parlak. Bunun da gerçi bütün hayvanlarımızın buradaki tüyü parlak. Ama bazen böyle hayvanların içinde tüyü parlak olmuyor, mat olan hayvanlar olur. Bunları tercih etmeyin. İlla ki vardır bir sıkıntısı. İlk başta bakmanız gereken arkadaşlar tüyünün parlak olması. Arkadaşlar ikinci bakacağınız şey, yani ahıra girdiniz, işte benim kurbanım bu dediniz. Yani bu olur dediniz. Veya adam size gösterdi bu olur dedi. Şöyle bir etrafınıza bakın, tüyü parlaksa tamam deyin. İkinci bakacağınız şey arkadaşlar direktmen kapağına bakın arkadaşlar. Akrabammış, dostummuş, arkadaşımmış, şu kadar yıllık arkadaşımızmış. Hiç dinlemeyin. Kapağını bir açın bakın deyin. Adam açamıyorsa bile açtırın arkadaşlar. Veya açtığı bir hayvanın kapağına bakın. Bunu dememin sebebi arkadaşlar bizim hayvanımız az. Zaten videoları izleyenler bilir. Bunu dememin sebebi geçen sene arkadaşlar bir kurban aldık. Dedemin 20 yıllık dostundan. Arefe günü hayvanı getirdik. Hatta şuradaki ağaca bağladık arkadaşlar. Ahırlara sokmadık. Ağaçta bağlı dursun zaten sabah keseceğiz dedik. Ağaca bağladık. Sabahleyin kesecektik. Arkadaşlar adamlar getirdi. Hayvanı indirdik. Buraya bağladık. Adam arabasına atladı. Daha doğrusu kamyonete. Direkt kurbanlıkları dağıtmaya, yani diğer kurbanlıkları dağıtmaya gitti. Ben de merakla buradaki hayvanın dişini açıp bir baktım ki hayvan kapak atmamış. Yani geri değiştirdik. Çünkü kapaksız hayvan kurbanı olmaz. Senede bir sefer yapıyoruz. Onu da düzgün yapalım. Yani böyle affedersiniz ama şerefsizler var arkadaşlar. Biz güvendik adama, hiç kapağını bile açtırmadan getirdik. Eğer ben bakmasaydım buradaki hayvana, yani geçen seneki kurbanımıza, kurban ibadetini yapmamış olacaktık arkadaşlar. Boşa gidecekti.
Sadece kurban değil, hayvan kesmiş olacaktık. Üstüne bir de günah girerdik. Yani orasını Allah bilir gerçi de. Demem o ki 20 yıllık dostunuz yok, 50 yıllık babanızın oğlu olsa bile kapağına baktırın arkadaşlar. Zaten en büyük kalleşlikler dostlardan geliyor. Bunu sebebim sebebi de nasıl olsa bizden diyorlar. O yüzden şey yapıyorlar. Arkadaşlar birinci bakacağınız şey tüyünün parlak olması. İkinci bakacağınız şey mutlaka kapağına bakın. Arkadaşlar üçüncü bakacağımız şey boynuzlar. Hayvanın bir aksaklığı var mı? Gözler arkadaşlar, en önemlisi gözler. Gözlere bir şöyle yapın, bir şöyle yapın. Hayvan zaten gözünü kapatıyor. Bu böyle yapmamız sebebi hayvan kör değildir. Çünkü kör hayvan, kulağı kesik, kulağı olmayan hayvanlar kurban olmaz. Dediğim gibi boynuzlar üçüncü bakmamız gereken. Gözler, gözlere de bakın şöyle bir de şöyle vuracakmış gibi yaparsanız hayvan zaten kör olmadığını belli eder. Arkadaşlar dördüncü bakacağımız şey şu hayvanımızdan göstereyim. Arkadaşlar hayvanın arkasına bakın. Hayvanın arkası geniş mi? Şöyle yuvarlak mı arkadaşlar? Yani etini doldurmuş mu? Bakın arkadaşlar kavisli. Yani şöyle arkadaşlar kavis var. İlk önce kıçına bakın. Kavis var mı? Yani etini almış mı hayvan? Ondan sonra arkadaşlar kuyruklarının şu kısmına bakın. Şuraları dolu. En önemli bakacağımız yer ise sırt arkadaşlar. Sırtı düz olacak. Bu hayvanımız daha et alma aşamasında. Bu hayvanımızın sırtı fazla düz değil. Yani ahırda bu hayvan olup da sırtı düz olan hayvan olursa bunu almayın derim. Çünkü bu hayvan daha et almadı. Yeni almaya başladı arkadaşlar. Ağır besiye girdik. 9 kilo yem yediriyoruz. Yani bunun da sırtı düzleşmeye başlamış ama düz dediğimden kastım bu değil. Döşek gibi olacak arkadaşlar. Şöyle dümdüz olacak. Bu hayvan etini almış hayvandır. Yani boş yeri yoktur. Besisini almıştır. Bu hayvanları tercih edin. Dediğim gibi bakın arkadaşlar. Kıçı yuvarlak olacak. Böyle dışarı doğru çıkmış şekilde olacak. Sonra sırtına bakacaksınız arkadaşlar. Sırtı düz olacak. Ondan sonra arkadaşlar şu boyun kısmında böyle bir hafiften şeylik olur. Şişlik olur. Deve hörgücü gibi. Şu hayvanın biraz şöyle yaparsa görür. Dediğim gibi bu hayvan daha yeni etini almaya başladı. Bunlar normalde satacaktık biz. Borcumuz vardı. Borç ertelenince biz bunları besiye çekip kurban yapmayı şey yaptık. Yani düşündük. Satılmayınca önümüz kurban dedik. 1,5 aydır ağır besideyiz. 7 kilonun başladık. Şu an 9 kilo yem veriyoruz. Kurbanda dediğim gibi bu hayvan 320-350 arası verecek. Bu hayvanımız da 300 kilo et verecek. Bunlar ortalama, yani kişi söylemek gerekmez. Ama yani 6-7 kişiyi kaldırır. Çünkü kişi başı 50 kilo et düşer. Arkadaşlar kurban bu şekilde seçilir. Dediğim gibi mutlaka kapağına bakın.
İkinci yani en önemli şeylerden biri de yani hayvana bir para veriyorsunuz. Tabii bu kurban bu para konuşmak olmaz ama yani size tutup da şu hayvanı 80 bin liraya verirse olmaz. Yani misal diyorum. Yani 80 bin lira edecek hayvan bu. Gidip de zayıf hayvan almayın. Paranızın değerinde alın. Pazarlık sünnet. Ama yani gidip de fazla fazla paraya vermeye gerek yok arkadaşlar. Ederi neyse ondan alın. İlla ki pazarlıklar yapılacak, bunlar olan şeyler. Dediğim gibi kıçı yuvarlak olacak. Dışa doğru kavisli olacak. Sırtı düz olacak. Ha bir de arkadaşlar bakın şu hayvanımızdan göstereyim. Bu hayvanımız daha buzağı ama ahırımızda biraz dar. Videolarımız biraz sıkıntılı oluyor. Arkadaşlar çatal olmayacak kıç kısmı. Bakın arkadaşlar bununki çatal. Bu şekilde olan hayvan kesinlikle et almaz. Sırtı da düz olsa da o hayvanın eti butlarındadır arkadaşlar. Yani arka kısmı çatal şekilde olmayacak. Çataldan kastım da aynı gösterdim. Bakın dümdüz çıkıyor, hatta içe doğru kavisli şöyle. Ama bakın bu hayvanımızın yuvarlak. Arkadaşlar bu hayvanları tercih edin. Düvede de aynı şekilde. Düvenin de bakın en etli düvemiz şu. Arkası bakın geniş. Bazı düvelerinki yuvarlak oluyor yine tosunlar gibi. Bu düvemizdeki düz hoştane olduğu için. Sırtı geniş. Dediğim gibi arkadaşlar bunlara dikkat edeceğiz. Şu hayvanımızın testini yapayım, öbürünü yaptım. Bakın arkadaşlar gözünü kapatıyor. Yani bazen bilmeden kol falan alıyoruz. Belki kurbancı da bilmez. Ama siz kontrol edin. Kurbanı siz arıyorsunuz arkadaşlar. Siz bakacaksınız. Kurbancı hayvanı satmak ister. Tabi art niyetliler de var ama dediğim gibi her şey sizin elinizde. Arkadaşlar şimdi bu kurbanlarımızın besisini yapacağız. Ondan sonra videoya devam. Yemini verdik. Yemini ve samanını. Şimdi iştahla yiyorlar yemlerini. Biz besiyi saat 5'te sabah 6 gibi yapıyoruz. Sabah 6, akşam 5 gibi yapıyoruz. Bunları bu şekilde yemlerini yerken kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar dediğim gibi kurbanın eti kalça kısmındadır ve sırt kısmındadır. Hayvanın boyuna falan aldanmayın. Yani illaki boylu hayvan her zaman etlidir ama inanın yani küçük ve sırtı düz ve kalçası yuvarlak olan hayvandan eti azdır boylu hayvanın. Tekrar söyleyeyim. Küçük ama sırtı ve sırtı düz, kalça kısmı yuvarlak olan hayvan büyük hayvandan etlidir. Yani besisini almıştır. Ama boyu uzun, sırtı düz ve arkası yuvarlak hayvanlar her zaman daha etlidir. Ama dediğim gibi büyük hayvan diye yandakini yani büyük hayvan alacağım diye zayıf etsiz hayvan almayın. Küçük ve sırtı düz olan hayvanlar daha etlidir büyük hayvandan. Bu da size tavsiyem olsun.
Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Başka kurban alırken dikkat etmeniz gereken bir şey yok. Hayvanın uzuvlarına bile dikkat edeceksiniz. Yani sağlam mı diye. En önemlisi kapak. Dediğim gibi kapağı ikinci sıraya koyun. İlk önce hayvanın rengine bakın. Parlaksa yani canlı duruyorsa, hasta değilse yani dememden kastım bu. İkinci bakacağınız şey kapak olsun kesinlikle. Dediğim gibi 20 yıllık dostumuz bizde kapaksız kurbanlık sattı. O sebepten ötürü kapağına bakın arkadaşlar. Hayvan besisini almışsa zaten kendini bellidir. Ama bilmeyenler için dediğim gibi sırtı düz olacak arkadaşlar. Kalça kısmı geniş ve yuvarlak olacak arkadaşlar. Çatal olmayacak. Geniş ve yuvarlak olan hayvanlar her zaman daha etlidir. Yani maksat paranızın değerini almak arkadaşlar. Bunu ibadet için yapıyoruz ama yani 10 liralık hayvanı 20 lira vermenin bir anlamı yok. Şimdi arkadaşlar gübreyi atacağım. Gübreyi attıktan sonra görüşelim. Arkadaşlar, gübreyi biz buraya döküyoruz. Buradan doldurup tarlalarımıza götürüyoruz. Zaten gübre dolum videosu da kanalımda var. Bu da reygrasımız. Hafta içi de buraya salacağım inekleri. Şu an suluyorum. Bir de şunu göstereceğim size arkadaşlar. Ben bu tarafa gübre attım. Bu tarafa atmadım. Bakın belli. Bu tarafa atmadım, bu tarafa attım. Bayağı gübrenin faydası var. Bir deneyeyim dedim oluyor mu olmuyor mu diye. Bu tarafın rengi daha koyu. Biraz da boyu var. O tarafın rengi açık. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Tam güneş vurma şeyine geldik. Şuradan daha iyi gözüküyor. Ben şu tarafa attım. Şuraya atmadım. Tam çizgi bura. Belirlemiştim. Bu taraf daha koyu. Bu taraf daha açık renkli. Gübrenin bayağı faydası var. Burada yonca. Dediğim gibi şu an suluyorum. Hafta başı inekleri buraya salacağım. Onun da videosu gelecek. Dışarı biraz rüzgarlı. Umarım sesim gelmiştir. Şimdi el arabamızı yıkayalım. Ahıra gidelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Gübreyi attım. Biraz sonra bir daha atarım. Çünkü bunların arkası durmuyor. Aldığımı mı görüyorlar bilmiyorum ama yani ne zaman gübre atsam direkt patır patır yine dışkılama yapıyorlar. Bunlar şu an samanlarını yiyor. Arkadaşlar her videoda diyorum biz samanı biraz fazla veriyoruz. Yani böyle yapmamızın sebebi de hayvan doysun diye. Normalde samanın bir faydası yok. Ama kendimiz çiftçiyiz. Samanımız çok. O yüzden biraz millete göre fazla veriyoruz. Samanımız arpa balyası. Arpa beside arpa sapını tercih edin. Çünkü buğday sapı biraz sert oluyor. Hayvanlar gönülsüz yiyor. Bu buzağımız da burada yiyor. Bunun burada bağlı olmasının sebebi zaten sonradan yaptım burayı. Yerimizin olmayışından. Bunlar kesildikten sonra bu ve Şu ahırdaki buzağımız bu tarafa geçecek. İneklerin daha altını görmedim. Evet. O dana kurbandan sonra bu danayla o düve o kurbanlıkların yerine geçecek. Sonra şu ineğimiz doğuracak inşallah, bir şey olmazsa. Onun buzağısını da buraya bağıracağız. Hayvancılık bereketli bir meslek. Bakın bir taraftan gidiyor, bir taraftan geliyor. Ardı arkası kesilmiyor. Doğru ve düzgün bakarsanız. Bunların da önünde yem kalmış. Bunun sebebi 2 gündür ot atıyoruz. Komşumuzun bahçesini biçtim. Baktım eliyle yoluyor. Dedim hızarımız var. Daha doğrusu tırpanımız var. Motorlu tırpanımız. Ondan biçeyim. Sana kolaylık olsun dedim. Biçtim. Hem de otları getirmiş kapımıza koymuş sağ olsun. 2 gündür inekler ondan verdiğimden ineklerin önündeki saman o yüzden. Bunlar da yiyor. Hatıldan biraz muzdaripim. Dedi her videoda diyorum. Bu hatılımız biraz daha uzun olacak. Hem dökülmelere karşı hem de içine giriyorlar arkadaşlar. Uzun olursa giremiyorlar. Bunlar tavuklarımız. Bunların şunun yumurtasını topladım. Şuradaki susekslerimizin yumurtasına bakalım. Kaç tane yumurtlamışlar. Evet, kedi fare bekliyormuş. Keşke girmeseydik. Evet, bu horozumuz biraz tehlikeli. Adama düşüyor. Bir short paylaştım. Orada horoza vuruyorsun demişler. Arkadaşlar horoza vurmuyorum. Horoza şu şekilde yapıyorum. O kendi zaten şey yapıyor. Yumurtalara bakalım arkadaşlar. Evet, 2, 4, 5 tane. 6 tane tavuğumuz var. 5 tane yumurta yapmışlar. Arkadaşlar kümeslerim bu şekilde. Dediğim gibi ayrıyetten kuluçkalık yumurta satıyorum. O sebepten böyle kümeslerim bölüm bölüm. Maksat ırk birbirine karışmasın diye. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de makinede yumurtalarımız vardı arkadaşlar. Beni takip edenler bilir. O civcivlerimiz çıktı. Diğer videoda söyledim ama çekmemiştim. Şimdi onları da çekelim. Bu video biraz genel oldu ama inşallah seversiniz. Arkadaşlar civcivlerimiz bu şekilde. Makineden çıktı bunlar. Kurkun çıkardı da var ama çoğu makineden çıktı. Makineden çıkıp kurkun altına koyuyorum. Böyle yapmamın sebebi de lamba tasarrufu, işte ısı tasarrufu. Bir de anneleri bakıyor zaten. Önüne yemlerini atıyorum. Anneleri yediriyor. Evet, civcivlerimiz de bu şekilde. Altlarında şu an 54 tane civciv var arkadaşlar. Eğer makineden çıkarıp veya benim gibi kuluçkalık işi yapanlar bu şekilde yaparlarsa civcivler hem sağlıklı oluyor hem de sizi zahmetten kurtarıyor hayvanlar. Ben kurhla makineyi aynı anda başlatmıştım. Yani aynı anda çıktılar. O sebepten rahat oldu. Bunlar da köpek yavrularımız arkadaşlar, büyüdüler. Hatta adama bile düşüyorlar, hırlıyorlar falan. Evet arkadaşlar. Bunlar da köpek yavrularımız. Bakın.
Biraz yaramazlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de danalarımızı şuradan çekeyim. Yem yiyişlerini. Ondan sonra videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar. Samanı böyle yapmaları sebebi ilk önce altlarındaki yemi yiyorlar. Sonra samanı yiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum.